Haydi arkadaşlar, ileri! Kanımıza kan aldık yoldaşlar, ileri! Hey!
Şövalye Ragosta.
Altı kişiydiler. Başlarında Malkoçoğlu vardı.
Enrico, kadınlar, altınlar!
Onları da götürdüler, hazineyi de aldılar.
Nereden tanır bu Malkoçoğlu'nu?
İyi tanırdı prensim. Üç kez kale teslim etmişti Vire ile Malkoçoğlu'na.
Korkak domuz, geber!
Sırp sarayındaki olayın bütün şahitleri çekip gitti böylece.
Prenses Elza ile altınları almak gerek Malkoçoğlu'nun elinden. Sandor'a gün doğdu. Sandor'a haber sal, beş fedaisiyle prensesimi kaçıran Malkoçoğlu'nun arabasının yolunu kes.
Be!
Peşindeyiz Malkoçoğlu, İki ateş arasında kaldın. Hmm.
Koy ver Samsa yoldaşım, koy ver! Hey! Hey! Hey!
Malkoçoğlu! Malkoçoğlu! Şeytanlarım! Şeytanlarım atları alın! Şenlik var şenlik! Hey!
Nereye götürüyor bu haydutlar bizi? Ne yapacaklar acaba? Ha? Gökçe abi bu!
Enrico!
Don Castillas alçağı beni tam öldürüyordu, bunlar yetişip kurtardılar.
Ne dediğinin farkında mısın sen?
Ama Elza'cığım, hayatımızı kurtardılar.
Bunlar şerefli, yiğit Türk akıncıları prensesim, İnanın! Ah! İşte Polat odur prensesim!
Bütün bu olaylar adam akıllı dengenizi bozmuş sizin.
Hey! Dur! Atlar sulanıncaya kadar mola! Hadi!
Enrico!
Gökçe abi, Karanfil de susamış.
İnmeyecekseniz su getireyim size.
İstemem, teşekkür ederim. Sen inebilirsin.
Ah, sağ olun prensesim, sağ olun.
Öyle kötü şeylerle doldurmuşlar ki kafanızı. Yazık.
Karanfil susuzluktan ölecek diye öyle korktum ki... Benim sarayda ne kuşlarım vardı, hepsi birbirinden güzeldi.
Ben de çok susadım Polat. Tıpkı Bosna'daki çeşme değil mi? Neden konuşmuyorsun? Yoksa...
Beni günlerce bekletmiş bir kadından artık bir şey bekleyemem ben.
Haklısın, nereden bileceksin yıllarca ağladığımı? Prenses Elsa kurtarmasaydı çoktan ölüp gitmiştim Sırp zindanlarında. Çocuğumu bile koparıp aldılar. Yıllarca sonra söylediler öldüğünü. <laughs>
Demek ki yalnız aşkımızı değil, yavrumuzu da koruyamadın ha!
Bütün günahı ömrünce seni sevmek olan zavallı bir kadınım ben.
Elen!
Kölen, esirin, hizmetçin bile olsam bırakmam seni artık. Sen de söz ver bırakmayacağına. Söz ver Polat'ım, dayanamayacağım artık, söz ver!
Böyle bir uğraşta aşkımız için söz vermek olmaz.
Polat!
Zorlaştırma işimi.
Polat!
Git artık.
Yiğit Türk akıncılarının marifeti, adam öldürmek, araba kaçırmak, böyle kadınları ağlatmak. Enrico, Enrico nerede?
Hop! Hoppa! Hı? Buyurun. Ay. Hmm. Kalpasanlık ha? Bunun cezası ölümdür.
Alın, konuşturun.
Konuşturun şunu.
Konuş bakalım arkadaş, konuş da anlayalım neyin nesisin.
Konuş ulan, yoksa keserim gırtlağını!
Konuş!
Durun, konuşacağım.
Sandor peşimizde. Çabuk davranın. Samsa, sen de dört nala kaldır arabayı. Oyalanmak yok dedik.
Biz uğraşa geldik başbuğ. Kaçmak mıdır görevimiz bu uğraşta? De bakalım başbuğ!
Beklemek yok. Yaralanırsam beni de bırakıp gideceksiniz. Görevimiz kaçırmak ve yerine vardırmaktır bunları. Başaramazsak hayatta son kalan canlı teslim etmeyecektir Prenses Elsa'yı Arnold'a. Emir bu!